Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Daha önce hiçbir kanalda görmediğiniz farklı yapımıyla mor lahana böreği nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Görüntüsüyle ve lezzetiyle gerçekten muhteşem. Evet, mor lahanadan dolma yaptım. Orta kısmındaki yaprakları arttı. Ziyan olmaması için börek yapmak istiyorum. Küçük parçalar halinde mor lahana yapraklarını doğruyorum. Doğradığım lahana yapraklarını mutfak robotunun içine alıyorum. Dilerseniz blender yardımıyla da hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki su bardağı su, bir adet yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Makinenin kapağını kapatarak pürüzsüz hale gelene kadar çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi rengi muhteşem hale geldi. iki su bardağı un. Evet, bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Yarım paket kabartma tozu. Kapağını kapatarak karıştırmaya devam edelim. Gözüme biraz koyu geldiği için yarım su bardağı daha su ilavesi yapıyorum ve karıştırıyorum.
Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, güzel bir aroma ve lezzet vermesi için bir yemek kaşığı çörek otu ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Evet, hamurumuz artık pişmeye hazır. Önceden ısıttığım krep tavasına hamurdan dökerek hızlıca tavaya yayıyorum. Hamur biraz daha gözüme koyu geldiği için yarım su bardağı daha su ekliyorum ve karıştırıyorum. Toplamda üç su bardağı su kullanmış oldum. Evet, kenarlarından kalkan hamurumu elimle hızlı bir şekilde ters çeviriyorum. Hamurun yarısına kadar kaşar peyniri, beyaz peynir ve maydanoz karışımından koyuyorum ve ay şeklinde kapatıyorum. İki tarafını kısık ateşte rengi değişmeyecek şekilde pişirmeye bırakıyorum. Evet, pişen böreğimi servis tabağına alıyorum. Evet, kıvamını ayarladığım hamurdan hızlıca tavaya döküyorum. Fazlalığını isterseniz süzebilirsiniz tekrardan aynı kaba. Orta ateşte pişirmeyi bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde kenarlarından kalkmaya başlayınca ters çevirerek diğer tarafını da pişiriyorum. Evet, bu börekleri yaparken mutlaka yeni krep tavası kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, iç harcı da koyarak yarım ay şeklinde kapatıyorum.
Arkalı önlü olacak şekilde pişirmeye devam ediyorum. Dilediğiniz iç malzemeyi arasına koyarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz hamuru döktükten sonra üzerine bir miktar çörek otu serpebilirsiniz. Evet, hamurunda hiçbir gıda boyası kullanmadan rengini gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde hazırladık. Lezzeti de gerçekten harika oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz iç harcı kullanmadan direkt sade olarak da bu şekilde tüketebilirsiniz. Evet, hamurumun yarısı hazır. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak hiç soğutmadan tüketmeye başlayabilirsiniz. Bir tanesini bölerek içini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Kalan hamuruma ince pırasa doğradım ve küçük küçük kaşık yardımıyla dökerek pişiriyorum. Pırasa yerine taze soğan da doğrayabilirsiniz.
Evet, tek tarafları kuruyunca ters çeviriyorum ve porsiyonluk olarak hazırlamaya devam ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.